Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Legend Online'da Peri botunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Siz, ben videonun altında paylaşırım peri botunu, oradan indirebilirsiniz. Sonra indirdikten sonra işte bunu masa üstüne çıkarmanız gerekiyor. Masa üstüne bir çıkaralım arkadaşlar. Şöyle masa üstü onayla. Şimdi çıkarıyor arkadaşlar. Masa üstüne atsın içindekileri. Heh. Tamam, masa üstüne attık, kapat kapat. Tamam, şimdi peri botumuzu bir açalım. Öncelikle size ayarların, ayarları göstereceğim. Buna tamam diyeceksiniz. Heh. Şimdi böyle bir yere gelecek. E, buradan hiçbir şey ellemiyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, burada İngilizce, İngilizce değil de bunu Türkçe yapacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Sonra kapatıp geri açacaksınız. Sonra Türkçe olduğunu görürsünüz. Yani sadece Türkçe oldu. Sonra ayarlar bu olmasın arkadaşlar. Bu bazen sıkıntı çıkartıyor birileriyle konuşurken e, kendi kendine mesaj atıyor. Ondan dolayı bunu kapatıyorum. Ben siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra buna e, burası böyle olacak işte. Sadece birinci de, birinci şeyde tik olacak. Sonra special, burayı da ellemeyeceksiniz zaten. Sonra şimdi bir oyunumuza girelim. Oyunumuza girdik. Bunu açalım. Ben e, Liris'le savaşacağım arkadaşlar. Ay, Liris, Liris yakalamaya çalışacağım işte Peri botunda. Siz istediğiniz seçebilirsiniz. Bu Liris, bu Panşe, bu Amazon. Gaia da Masal Perisi arkadaşlar. Siz onu, onu seçebilirsiniz. Masal Perisini, Masal Perisini yakalayacağınız zaman Gaia seçeceksiniz yani. Ama ben Liris yapacağım için böyle yapacağım. Sonra Peri botunu başlat diyeceksiniz. Bir çalışıp çalışmadığını görelim. Altına geleni açılmak için. Heh, tamam. F iki diyeceksiniz. Ve kendi kendine arkadaşlar şimdi perilerin yerlerini belir buluyor. Birazdan savaşacak. Biraz bekleyin. Hadi. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada level atlamamız için de burası kendisi kapatıyor burayı. E, burayı kendisi kapatıyor level atlamamız için. Orası da iyi bir şey yani. İşte gördüğünüz gibi böyle tek tek savaşıyor. Önce bir savaşsın. Çalışıp çalışmadığına da bakalım. Hadi. Burada da zaten siz ellemeyeceksiniz. Kendisi burada otomatiğe basacak. Hadi. E niye basmadı? Neyse basmıyor arkadaşlar. Kendisi siz burada otomatiğe alırsınız. He arkadaşlar böyle olmayacaktı. Şey şimdi bununla savaşsın da bir. Hadi.
Biraz bekleyelim. Bunu yenmesini bekleyeceğiz. Hadi hadi. Bitiremedin şu işi. Hadi vur bir şeyler yap hadi. Niye periye dönüşüyorsun işte. Neyse tamam işte arkadaşlar, bitti. Hadi gel gel. Şimdi şunu bir kapatalım. Nasıl kapatıyorduk? Shift F iki miydi? Heh. Tamam. Hayır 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 hayır. Shift F iki, Shift S, Shift S C miydi? S C. Heh. Neyse arkadaşlar, bu sorun oldu. Şunu bir, bir daha deneyelim. Nasıl olacağına bir bakayım. Bir daha girelim eylemize. Hadi bot. Botumuza. Heh, botumuz açıldı. Ee, anladım arkadaşlar. Bunu bilmiyordum. Bu özel mesajlar olacak demek ki. Orada sosyale basmayacak. Savaştayken otomatiğe basıyor demek ki. Butik atılı kalsın. Böyle olacak. Tamam, bir de şimdi deneyelim. Ve otela girince Shift E S C. Tamam, F iki ile başlatacağım. Şimdi başlıyor. Hadi. Şimdi tespit et hadi. Heh, tamam. Yine şimdi saldırmaya başladı. Tamam. Ha, otomatiğe aldı. Heh, tamam, otomatiğe aldı arkadaşlar kendisi. Tamamdır, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.